Benden ne istedi, neyi istedi, neden ben?
Ablam istedi.
Bak Ferit, ya o pisliği ayaklarımın altına ser ya da bunu ona ver.
Bak gözün karardığında bütün dünyayı yakıyorsun. Arkanda bıraktığın yıkıntıları hiç görmüyorsun.
Seyran!
Senin planın ne de bu ciddi işin içine bizi dahil etmek istemiyorsun? Dur ben söyleyeyim. Ölmek.
Bir düşman var. O da Korhanlar. Bunun hesabını verecekler. Bedeli ne olursa olsun.
Sanki gelecek hayali kalmamış gibi. Çok büyük bir günah işlemiş de arınmak istiyormuş gibi. Ne yapıyorsun sen Ferit? Ölmek mi istiyorsun?
Ölmek ya da yaşamak mesele bu değil ki.
Gelecek bölümde Ferit, ifakate olanlardan sonra intikam almaya başlayacak. Ferit, Kerem'den intikamını almayı başaracak, ancak Kerem bu bölümde ölmeyecek. Aynı şekilde Ferit de ölmeyecek, fakat ciddi şekilde yaralanacak. Suna ve Abidin, Ferit'i hastaneye götürerek onun hayatını kurtarmaya çalışacaklar.